Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Daire Amirleri, basınımızın değerli temsilcileri, kahraman Mehmetçikler, saygıdeğer Eğirdirliler. Bugün aynı heyecan ve sevinci duyarak Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin son halkası olan otuz Ağustos Başkomutanlık Meydan Savaşı'nın doksanıncı yıl dönümünü kutluyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu zafer yüce Türk milletine kutlu olsun. Türk milleti binlerce yıldan beri vardır. Tarih yazılmaya başlandığından bu yana asil Türk milletinin izini dünya tarihinin sayfalarında görürsünüz. Asırların, kıtaların ve medeniyetlerin hakimi olan, çağı kapayıp çağ açan on altıncı asırda Asya, Avrupa ve Afrika'da on dört milyon sekiz yüz doksan üç bin kilometre kare yüz ölçümünde topraklara hükmeden, hiçbir zaman yıkıcı değil, daima yapıcı olan kurduğu on altı devletle dünya tarihine şan ve şeref veren Türk milleti yirminci yüzyıl başlarında tarihinde benzeri bulunmayan karanlık günler geçiriyordu. Birinci Dünya Savaşı acemi politikacıların ülkemize davet ettikleri bir yangındı. Trablusgarp ve Balkan Savaşlarında kaybettiği toprakları geri alabilmek için savaşa giren Osmanlı Devleti ağır bir yenilgiye uğramış, otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'yla adeta kendi milli varlığını inkar ederek İtilaf devletleri olarak bilinen İngiltere, Fransa ve İtalya'ya kayıtsız şartsız teslim olmuştu. Bu antlaşmanın yedinci maddesi aynen şöyle yazılmıştı. İtilaf devletleri kendi güvenliklerini tehlikede görürlerse Anadolu'da istedikleri yerleri işgal edebileceklerdi. Asırlardır özbeöz Türk yurdu olan Anadolu bu madde gereğince yer yer istilaya uğradı. İngiltere'nin desteğini alan Yunanistan, Megola İdea adını verdiği Büyük Yunanistan hayalini gerçekleştirmek için asırların kinini süngüsüne kuvvet, vahşetin enginini kendisine rehber edinerek on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal etti. altı yüz yirmi üç yıl varlığını devam ettiren Osmanlı Devleti fiilen yıkılmıştı. İzmir'in işgalinden dört gün sonra on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun ufkundan Anadolu'ya bir yaz güneşi parladı. Bu güneş Türk milletinin bağımsız yaşama azmini yüreğinde hisseden Mustafa Kemal'dir. Yunan kuvvetleri İzmir'den Ankara'ya doğru Anadolu'daki Türk varlığını yok etmeye çalışırken Mustafa Kemal Erzurum'dan, Sivas'tan Ankara'ya doğru Türk'ün milli birliğini, Türk'ün istiklal duygusunu, Türk'ün vatan sevgisini tutuştura tutuştura ilerledi.
Yunanistan elindeki silahına ve arkasındaki devletlere güveniyor. Mustafa Kemal Allah'a, milli tarihe ve milli imana dayanıp yürüyordu. Mefkuremiz göklerde dalgalanan al sancak, Allah'ın huzurunda eğiliriz biz ancak diyen kahraman Mehmetçikler Yunan kuvvetleriyle İnönü'de kapıştılar. Sakarya'da kıran kırana giriştiler, otuz Ağustos'ta kozlarını paylaştılar. Böylece Türk milletinin bağımsızlık mücadelesi zaferle neticelendi. Saygıdeğer hemşerilerim, milli mücadelede Eğirdirli Kuvayi Milliye'nin yanında yerini almıştır. Tığlızade İsmail Hakkı Efendi başkanlığında Eğirdir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti kurulmuş. Bu cemiyet Eğirdir'e bağlı bütün mahalle, köy ve kasabalarda kısa sürede örgütlenmiştir. Batı'da Yunan ilerleyişini durdurmak için Eğirdir'de mücahit kuvvetler oluşturulmuş. Bu kuvvetler Nazilli, Ödemiş cephelerinde savaşmış, daha sonra Milli Ordu'ya katılmıştır. bin dokuz yüz yirmi iki Ocak ayında Eğirdir Bahriye Müfrezesi kurulmuştur. Büyük taarruz öncesi günlerde çevreden gelen askerlerin toplanma yeri kale önü meydanıdır. İbrahim ve Yüzbaşı Arap Nuri adındaki subaylar çevreden gelen askerleri Eğirdir'de organize etmişler. Yazla burnundan manlalara bindirilen bu askerler Hüyük iskelesine taşınmış, oradan da Akşehir'e sevk edilmiştir. Milli mücadelede Eğirdir yüz elli evladını şehit vermiştir. Milli mücadeleye katılıp da kırmızı şeritli İstiklal Madalyası ile onurlandırılan Eğirdirli Mehmetçiklerin sayısı yüz seksen sekizdir.
Saygıdeğer hemşerilerim, otuz Ağustos anası millet, çocuğu ordu olan bir ulusun kahramanlık savaşıdır. bin dokuz yüz on dörtte başlayıp bin dokuz yüz yirmi ikide biten Türkiye ölüm seferi içerisinde otuz Ağustos abideleşen bir mana taşır ve niçin yaşadığımızın sırlarını saklar. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de müdafaa eden ses otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Afyon'da taarruz halindedir. Ordular, ilk hedefimiz Akdeniz'dir ileri. otuz Ağustos Malazgirt'ten Sakarya'ya kadar uzanan tarih sürecinde milletim Türk, vatanım Türkiye, ülküm Türklüktür diyenlerin ve Kuvayi Milliye ruhunu duyanların gerçekleştirdiği devlet kuran meydan savaşıdır. otuz Ağustos on binlerce Mehmetçiğin Allah Allah nidalarıyla toprağı vatan yapan ulvi şahlanışıdır. Anadolu'nun bu kilit noktasında kazandığımız zafer bir defa daha göstermiştir ki Türkiye tesadüfen vatan olmuş yer değildir Türk milletine. Emperyalizme karşı aşılmaz bir duvardır otuz Ağustos. Bu zaferi aziz milletimize armağan eden ve Türklüğün öz cevheri olan kahraman Türk ordusuna selam olsun.
Türk ordusu, Türk milletinin bağrından doğmuştur. Türk ordusu, Türk milletinin yüz akıdır. Türk ordusu, Türk milletinin onurudur. Türk ordusu, Türk milletinin göz bebeğidir. Bugün de Türk ordusu, milletinin emrinde, Türkiye'nin bölünmez bütünlüğü için kanını dökmekte, canını feda etmektedir. Türk milleti ordusuna minnettardır. Ordumuzun ebedi başkomutanı, devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, bütün şehit ve gazilerimizi saygıyla anıyoruz. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Bu zaferin doksanıncı yıl dönümünde bu meydandan bir gazi torunu olarak sizler adına Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü parçalamak isteyen iç ve dış bütün şer ve hain güçlere sesleniyorum. Türk milletinin Anadolu'da bölücülere vereceği, bırakınız toprak parçası, tek bir çakıl taşı bile yoktur. Yüce Atatürk'ün dediği gibi Ağrı'dan, Van'dan, Diyarbakır'dan Ege'ye ve Trakya'ya, Karadeniz'den Akdeniz'e kadar bütün memleket evlatları hep aynı cevherin damarlarıdır. Türk milletini bölemeyeceksiniz.
Türk devletini parçalamaya gücünüz yetmeyecek. Akıttığınız kanla boğulacaksınız. Bu aziz vatanda ebediyen tek bir bayrak dalgalanacak. O bayrak onurumuz, gururumuz, haysiyetimiz ve şerefimiz olan bağımsızlığımızın sembolü ay yıldızlı al bayraktır. Anadolu'da kıyamete kadar, kıyamete kadar, kıyamete kadar tek bir devlet varlığını sürdürecektir. O devlet Türkiye Cumhuriyeti'dir. Kahraman Mehmetçikler, mısralarımı tekrar ediniz. Bu meydan inlesin, bölücüler dinlesin. Hazır mıyız? Seneler kutlu bana. Aylar umutlu bana. Her an haykırıyorum. Türk'üm ne mutlu bana.
Şehitler tepesi boş değil. Biri var, bekliyor ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye? Destanını yapmış, kasideye kanmış. Bir el ki ahiretten uzanmış, edeple gelip birer birer öpsün diye faniler. Öpelim temizse dudaklarımız, fakat basmasın toprağa temiz değilse ayaklarımız. Rüzgarını kesmesin gövdeler, sesinden yüksek çıkmasın nutuklar, kasideler. Geri gitsin alkışlar, geri, geri gitsin ellerin yapma çiçekleri. Ona oğullardan, analardan dilekler yeter. Yazın sarı, kışın beyaz çiçekler yeter. Söyledi söyleyenler demin. Gel süngülü yiğit, alkışlasınlar. Şimdi sen söyle, söz senin.
Dağ Komando Okulu Eğitim Merkezi Komutanlığı Bandosu, Şef Bando Başçavuş Selam Çetin Türk eşliğinde tören geçişi yapılacaktır.